Günaydın. Milas'a bağlı Zeytinli Kuyu plajındayım arkadaşlar. Burası çok fazla bilinen bir plaj değil. O yüzden de çok kalabalık değil. Hemen kısaca plajın nedir ne değildir onun da özelliklerinden bahsedeyim. Plaj kumluk. İçerisi de kumluk. Ee, yaklaşık otuz metre sonra boyu aşıyor burası. Yani çoluk çocuk için de ideal. Ee, dibi kumluk ama hafif yosunlar var dibinde arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada işletmelerimiz var. Bu işletmelerdeki e, şezlong şemsiye fiyatları otuz lira. Arka taraflarında ormanlık alanlar var. Oralarda da bazı ufak tefek pansiyonlar falan var. Kalınabilir. Benim kaldığım yeri göstereceğim hemen size şimdi. Bak. Burada çok fazla bilinen bir yer değil. Hemen denizin bitişiğinde böyle bir alan var. Böyle bir alan var bak. Karavanım, yürüyüş yolum, palmiyelerim ve denizim. Şurada ücretli bir şey var. E, tuvaletimiz var. Burada köftecimiz, gözlemecimiz. Burada da kampçılarımız. Bu gördüğünüz alan kamp karavan alanı gibi bir şey olmuş. Yani araçlarınızla da gelip buraya park edebilirsiniz ayrıyeten. Bak burada zeytinli kuyu. Her tarafta zeytin ağacı var adı üzerinde. Zeytinli kuyu. Koyun aracınızı buraya. Karavanla mı geliyor? Çadırla mı geliyor? Neyle geliyor? Hiç önemli değil. <coughs> Gel koy buraya işte. <coughs> Burada değişik bir şey var aslında. Bak şunu göstereceğim ben size. Bu ev gibi görünen şey aslında J dokuz minibüsten karavan arkadaşlar. Ee, çevresini duvarla çevirmişler. İşte bir şey yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Burada da yine e, yeme içme hizmeti veriliyor. İşte bir şeyler var. Tosttur, e, tavuktur, köftedir. Devam ediyorum. Bak oradan geldim. Devam ediyorum. Kediler kavga ediyor. Burada yine kamp atabileceğiniz alanlar var. Erken gelen şu ağaçların altını kapar. Haberiniz olsun. <coughs> Bu alanda mangal falan yapılabiliyor. Bir şey diyen yok. Uyarı da yok. Sadece çöplerinizi atmayın demiş. Belediye. Şu ağacın altı boş kalmış ama bak burada da düzlük alan var. Beğendim, bayağı beğendim buraları. Şimdi bu çadıra falan da karışan yok. Bir şey de diyen yok. Aracını koy, bilmem neyini koy, işte karavanını koy. Buralara gel, kampını yap. Buradan denize gir. Bu kısımlar biraz taşlık ama istediğin yerden gir sana ne? Kim ne karışır? İstediğin yerden gir. Yine belde merkezinde zincir marketler var. Bu zincir, bu zincir marketlerden alışverişini yapabilirsin. Sonra da git burada günlerce kal. Şöyle bir kamp alanının, çadır alanının boş kalması buranın ne kadar az bilindiğini gösteriyor aslına bakarsanız. Her şey var aslında. Zincir market var, yeme içme var. Fiyatlar uygun. Ve harika bir gün batımı var burada. Çekmiştim ben birkaç resim. Eklerim onları da. Yani akşam e, jandarma geliyor, kontrol ediyor. Bir sıkıntı var mı yok mu? Yani e, bayağı saatlerce oturanlar oldu. Bu saat üçe kadar falan. E, aslında ben daha erken yattım da yorgundum arkadaşlar. Erken yattım ama e, saat ikiye üçe kadar, dörde kadar oturanlar vardı sahilde. E, kimse kimseye karışmıyor. Çok da rahatsız etmiyorlar. Yani kendi hallerinde oturmuşlar orada, muhabbetlerini yapıyorlar. Güzel bir yer. Kafa dinlemelik bir yer. Akşam e, onun dışında bir eğlence şu bu yok. İşin açığı. Yani bir iki yerden müzik sesi geliyordu ama e, orada da çok bir yoğunluk yoktu. Ben baktım. Birkaç kişi oturmuşlardı. Ba- işletmeler var. Bakın buralarda. Buralarda işletmeler var ya bak. Burada var. Karşıda var. Şurada var. Ee, oralarda sesler geliyordu. Işıklar açıktı. Şöyle bir bakayım dedim. Var mı bir şey? Yok. Olsun. Olmasın. Yani bu, bu, bu olmasın. Bu, ben buraya mesela kafa dinlemeye geleyim. Yani. Her taraf zeytin ağacı. Bu isminin hakkını veriyor. Buradan alıyor zannedersem. Ee, bak. Yani dünkü engameden sonra e, burası bana güzel geldi. Dün ne oldu, ne yaşadım ben onu da anlatayım size şimdi.
Hani yukarıya mağaraya çıkmıştık ya. Mağaradan sonra da e, indim aşağıya, bu Bodrumluların kuruttuğu kanyonu gördüm. Canım sıkıldı. E, yönümü İasos Antik Kenti'ne çevirdim. İasos Antik Kenti. Buraya yaklaşık olarak sekiz kilometre bir mesafesi var. E, oraya gittim. Orası biraz yoğundu. Yer bulamadım. En son bir e, pazar alanı vardı herhalde. Yine denize yakın. Oraya kuruldum. Kimse yok. Lan dedim niye kimse yok acaba? Hemen girişinde. Bu belde girişinde. Orada da giderseniz orası da güzel aslında. Ee, içerisinde yine zincir marketler var. İşte alışveriş yapacağınız, e, hediyelik eşya alacağınız e, yerler var. İasos Antik Kenti de e, tam olarak orada. E, hatta denizden yürüyerek şu anda şu mevsim itibariyle, yaz e, mevsimi itibariyle denizden yürüyerek geçebileceğiniz antik kentin kalıntılarından bir tanesi daha var. Böyle kale suru gibi. E, ben onları planlıyordum ama şimdi bu e, konaklamak için gözüme kestirdiğim pazar alanında e, bir, bir kalabalık olmaya başladı. Bir gürültüler oldu. Lan dedim ne oluyor? Kafayı bir çevirdim baktım e, sandalye mandalye atıyorlar. E kardeşim ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? E, ne olacak burada? Düğün olacak abi. <laughs> Hey, düğünün ortasına. Yani e, dün oldukça yor, yor, yoruldum ben aslında. Sıcaktan falan bunaldım. Bayağı bir bunaldım. Kafa dinlemek istiyordum. E, o beni bozar. Şuraya oturayım da öyle konuşayım. Bu beni bozar. Buraya oturursam da siz manzarayı kaçıracaksınız. Şöyle oturayım ben o zaman. Olur. Burası güzel. <coughs> Bak gün batımı şuradan var ya, muazzamdı ya. <coughs> Gün doğumu da buradan ama öyle bir e, şey yok. Gün batımı çok güzeldi oradan. Her neyse. E, düğün olacak falan dedi. Dedi bu iş beni aşar. E ne yapacağız? Şöyle baktım, açtım haritadan, bir sonraki noktam neresi? Zeytinlikuyu. Ben gidiyorum dedim ya. Oradan çıktım geldim, yollar biraz dardı. Biraz da virajlı bilmem ne. Ee, geldim buraya ama aklımda bir şey var. Ee, unuttuğum bir şey vardı. Mazot depoma baktım. Mazot depom bayağı inmişti. Hani çok hassas bir mazot deposu göstergesi yok bunun. Şimdi lamba yandı mı e, bir beş on kilometre gitti gitmedi bitiyor. Ee, hani hassas da değil. Tam net de göremiyorsun. E, dibe gelmiş gibi geldi gözüme. Şu anda da bilmiyorum ne kadarlık bir menzilim kaldı. E, mazot almadım. E mazot niye almadım ben buraya gelene kadar? Aslında birkaç benzin istasyonu bulurum ümidiyle e, Muğla otobandan, çevre yolundan bu e, şeyden gereken geçmiştim. E, Mağaradan indikten sonra buraya gelirken geçtiğim otobanda gördüm ama bu tarafa bir dönemeç verdi bana harita. Buraya döndüm. Burada bulurum dedim. Bu tarafa döndükten sonra da hiç bir yerde de benzin istasyonu yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Sordum burada gösterdiğim benim karavanın yanındaki köfteci vardı ya. Ona sordum. Kardeşim dedim buralarda şey yok mu? Mazot alacağım bir yer. Ben dün dedi kaldı zaten yolda kaldım dedi. Oradan araba çevirdim. Arabayla gitmek zorunda kaldım. on beş kilometre yirmi kilometre ötede var da dedi. O geldiğim yolda dedi. Ben geldiğim yolu tarif ettim. Ben buradan geldim. Böyle gideceğim diye. O dedi ki e, ben de dedi yolda kaldım. Yani mazotum nereye kadar yeter bilmiyorum. Yolumu e, tekrar geriye çevireceğim. Ben haritadan kontrol ettiğimde ya hata benim aslında, doğru. Ee, orada şimdi kızacaksın. Hiç bakmadım mı haritaya? La bakmadım işte, ne yapayım? <laughs> Yani bir iki tane beldeden geçiyorum arkadaşlar. Hani çok da e, böyle e, nüfusu az olan, çok böyle e, tenhada kalan bir mezra değil ki bunlar. İki tane, birin, biri antik kentin bulunduğu yer, birisi de burası işte bak. Hani çok evler evlere falan bakarsanız çok öyle ıssız ıssız yerler değil buralar. İlla dedim bulurum. Bulamadım. Başaramadık abi. Başaramadık. Ee, şimdi ben yolumu çevireceğim, geriye döneceğim. Buralardan birkaç tane bir koy daha var. Ee, göstereceğim de. Onlar artık tekrar bu güzergahı kullanırsam gösteririm size. Ee, bakalım benzinlik bir mazot bir şey bilmiyorum, bulurum herhalde ya. Ya da e, karavan oraya kadar beni idare eder büyük ihtimalle. <coughs> Şu ağaç da çok tatlı değil miymiş ya? Gel bak. Bak şuna bak. Şöyle bir ağacın altı boşsa bu mevsimde buralarda çadır kurulmamışsa buralar az biliniyordur arkadaş. <coughs> Çadırım olsa bu ağacın altına kurardım. Ya da şu ağacın altına kurardım mesela. Taşlık buralar. Buralardan girilmiyor. O alandan giriliyor. Neyse ya, lafı çevirmeyelim. Ben gene lafı dolandırdım. Biraz da uzattım. Dediğim gibi ben bugün yola çıkacağım. Birazdan toparlanıp yola çıkacağım. Benzinli. İstikamet benzinlik.
Kafa dinlemek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Hani e, çadır atayım ben kafamı da dinleyeyim, işte denizim de olsun, rahatsız edenim de olmasın dersen burası sana göre arkadaş. Haberin olsun. Bir şey diyen yok bak, çadıra madıra, e, mangal yakana bilmem ne bir şey karışan yok, güvenlikli. Gel ailenle de gel kal burada ya. Gece jandarma dolaşıyor, gündüz zabıtası polisi dolaşıyor. Polis dolaşmıyor tabii. Yine gündüz de <laughs> jandarma dolaşıyor da. Ya dolaşıyorlar yani, güvenlikle ilgili bir sıkıntınız olmasın burada. Her neyse. Başladı yine. Ha bu arada sıcaklık ne dersen bak rüzgar başladı dediğim zaman e, esinti her zaman var arkadaşlar. E, yirmi dört saat burada bir esintiyi bulmak mümkün ama bazen sıcak esiyor tabii haliyle. Ama esinti olur. Suyun sıcaklığı da e, güzel, çok ideal yüzmelik bir sıcaklığı var. Haberin olsun. O halde benden bugünlük bu kadar olsun. Bu Zeytinli Kuyu plajından hepinize çok çok selamlar arkadaşlar. Ben benzinlik bulmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.